Merhaba arkadaşlar, evdeki çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Bu minicik yaprak var elimde arkadaşlar. Bunu böyle yıpranmış bir kalanşo çiçeği gördüm. Ondan küçük bir çelik, hatta kırılmış aldım, getirdim eve. Suya koydum şöyle 3 gündür suda ama suda çok köklenecek gibi durmuyor. Bunu toprakla buluşturacağım ve bunun sonucunu sizlere video sonrasında göstereceğim arkadaşlar. Uzun bir bekleyiş olacak. Eğer benimle video sonuna kadar izlerseniz bu güzelliğin çok saksıyı doldurmuş, dolu dolu olmuş halini de izleyeceksiniz. Hemen toprağını hazırladım ve şöyle saksıya dikiyorum. Yani normal saksının toprak ortasına boşluk açtım ve toprağa dikip hafif hafif sıkıştırıp bolca sulayacağım arkadaşlar. İlk etapta mutfağımda kalacak. Sonrasında da balkonuma götürüp yerleştireceğim. Balkonumda bakacağım kalanşo çiçeğine. Kalanşo çiçeği açık havayı, balkonu severler. Biliyorsunuz ki açık hava bahçede de yetiştirilebilir. Ben de ilk etapta ev içerisinde, sonrasında şöyle baharla birlikte de balkonuma yerleştireceğim bu güzelliği. 2022 yılında dikiyorum. Bakalım 2023 böyle başları gibi çiçeklenme dönemine doğru gideceğimizi ümit ediyorum. Uzun bir bekleyiş. Umarım faydalı oluyorumdur sizlere. Evet, şöyle bakın bakalım kalonşomuzun gelişimini sizlere bir paylaşayım arkadaşlar. Aralık 2022'deyiz. Aralık ayındaki durumu gayet güzel. Yeni yeni dallar vermeye başladı. Yine alt kısımdan ilk oluşan tepeden çıkmış olan dalı gayet güzel uzamış durumda. Ne yaptım bu süreçte? Sadece sulamasını yaptım. Başka yapmış olduğum hiçbir şey yok. Ekstra evde hazırlamış olduğum besinlerden ek ilave ettim. Bolca da sulamasını yaptım. Toprak kurudukça dibindeki o minikler de mavi gözyaşı çiçeğinin dökülmüş olan döküntüleri, onlar da saksı büyüdükçe, bitki büyüdükçe büyüyeceklerdir. Yine onların da büyüdüğünü gözlemleyeceksiniz arkadaşlar. Şöyle bakın, gayet güzeller. Yani çiçeği toprağa dikip biraz da sabırla beklemek gerekiyor ve nerede yetiştiğini, nerede bakılması gerektiğini biliyorsanız çiçek her şekilde yetiştirebilirsiniz. Yani kalanşo çiçeği içerisinde çok cılız büyüyecektir. Hatta çiçeklenmeyecektir. O nedenle balkona, açık alana çıkartın. Ben böyle açık alanda çiçeklerimi yetiştirmeye dikkat ediyorum. Tabii ki kış aylarında dondan da korumalısınız. İşte şöyle bakın. Gayet güzeller. Şu an yine bir tık daha büyüdü. Tomurcuklanmaya doğru geçiş yaptık arkadaşlar. Ama bir olumsuzluk var çiçek üzerinde. Hemen bunu da sizlere paylaşayım. Çiçeğimizin yaprakları delik delik oluşmaya başladı. Bunun nedeni bir böcek var. Yani tırtıl. İşte burada bulduk onu da. Hemen bunun da bakımını yapacağız. Ne yapacağız?
Tırtılın zarar verdiği çeliklerimizi keseceğiz arkadaşlar ve ilaçlama yapacağız. Burada mutlaka ilaçlama yapmamız gerekli. Hem bu bitkimizi hem yanında duran tüm çiçeklerimizi ilaçlayacağız. Keselim şöyle ilk çeliğimizi. Yıpranmış olan, yaprakları yenmiş olan tüm çeliklerimi keseceğim ve ilaçlamaya geçiş yapacağım arkadaşlar. Bir tane değil birçok dalını ve yaprağını yemiş durumda. Çok hızlı gelişiyor bu böcek, bu tırtıl. Bir görüyorsunuz yemiş, hatta kendisini göremiyoruz çünkü çok küçük. Ama sonrasında bitkide hasar büyüdükçe kendisi de büyüyor ve kendisini net görebiliyoruz. Yani sizler bitkinizdeki ilk hasarı gördüğünüzde hemen ilaçlamaya koyulun arkadaşlar. Bakın dibindeki mavi aşkın gözyaşları da gayet güzel gelişmiş durumdalar bu süreç içerisinde. Bolca ilaçlıyorum. İlacım ne derseniz, benim ilacımın ismi Root Gers. Ziraatçıdan almıştım. Her türlü bitkideki hastalıklarda oluşan hastalıkları önlemek için, hatta yok etmek için kullanıyorum. Sizler de elinizde ne tür bir zirai ilacınız varsa mantar, böcek, işte haşerelere karşı onu kullanabilirsiniz. Evet, gayet güzel. Bakın bunlar çelikleri suya koyacağım ve sonucunu yine sizlere paylaşacağım arkadaşlar. Hemen tümünü ilaçlama yapalım. Bence kohleryalarda yine görebilirsiniz bu tırtılı. Kohlerya yapraklarını çok seviyorlar. Yine onlara balkonda bakıyorum. Balkondaki kohlerya çiçeklerimin de birçok kısmında böyle yapraklarında delikler var. Hemen onları da ilaçladım arkadaşlar. Şöyle yapraklarını yine çok zarar görmüş olan yapraklarını kırdırıyor, temizliyorum üzerlerinden ve ilaçlama yapıyorum. Bu ilaçlama 3 gün arayla 3 defa yapacağız. Yani 3, 6, 9 ve 12 yapmanız uygundur. İlaçlamayı, yapraklar tamamı gidecek. Bunları kopartacağız. Üzerinde bırakmayacağız arkadaşlar. Evet, şöyle bakın bakalım güzelliğimize. Şöyle bakın, gayet güzel. Mart aylarındayız artık. 2023 Mart ayında çiçeklenmeye doğru gitmiş olan bir kalanşo çiçeğimiz arkadaşlar. Kalanşomuzu minicik, hatta yaprağı bile yok diyebiliriz. Kızarmış birkaç yaprağı vardı üzerinde toprakla buluşturduğumda. Ama çiçeğini şöyle görebiliyoruz. Gayet iyi durumda ve ilaçlamadan sonra da kendini kurtardı diyebiliriz. Hatta kestiğimiz yerlerden yeni yeni dallar vermeye başladı. Hemen raftan indireyim ve sizlere bunu daha net göstereceğim. İşte bakın, gayet güzel çiçekler vermiş durumda. Yine alttaki mavi gözyaşı çiçeklerinin büyüdüğünü görebiliyoruz.
Hemen bakın gayet güzel ve çiçeklendi. Sürecimiz uzun bir süreç oldu ama keyifli bir süreç. Bunun böyle küçücük bir yapraktan bu boya geldiğini görmek gayet güzel oluyor. Sizler de çiçek yetiştirmek isterseniz en önemlisi sabır ve sonrasında çiçeğinizi nerede yetiştirmeniz gerektiğini bilmeniz gerekli arkadaşlar. Çiçeğim çok gelişmiyor. Dallar sertleşti, yapraklar seyrekleşti, dökülüyor derseniz de kesin o dalı geriye döndüğünüzde bir süre sonra bolca yeni dallar da vereceğini görürsünüz arkadaşlar. Bu da güzel bir işlem oluyor. Suya ıslamıştım. Bakın oraya ıtır da ıslamıştım. Itırın sonucunu görüyorsunuz. Çok hızlı köklenen bir bitki ıtır. Kalanşo değil de genelde sardunya gillerin kökeninden gelme bir bitki. Çok hızlı köklenir. Hoyalarımız böyle dalları çok iyi değildi. Onları kesip oraya yerleştirivermiştim ama onlar henüz daha köklenmemişler. Ama kalonşolarımız, pardon, evet kalanşo cinsi olan güzel bir kalanşo çiçeğimiz. O pembe pembe alt kısmına ve üç kısmına boğumlarından köklenmiş durumda gördüğünüz gibi o çeliğimiz. Burada yine pembe pembe köklenmiş olduğunu, en alttan yine kök verdiğini görebiliyoruz. Durumu gayet iyi. Bunu da yine toprakla buluşturabiliriz. Bunları ben bahçemdeki saksılarım var. Oraya dikeceğim arkadaşlar. Bakın video başında sizlere bir kohlera yaprağını işaret etmiş göstermiştim. Bunu buraya ben yapıştırmadım, ben dikmedim. Bardak üzerinden düşmüş ve oraya tutunmuş. Oradaki bitkinin nemiyle ve bardaktaki suydan aldığı suyla birlikte gayet güzel şöyle köklendiğini görebiliyoruz. Harika bir durum. Bu da kendiliğinden oluşmuş bir işlem. Yani kohlera bitkisi yapraktan üretildiğini birçok videoda paylaşmıştım sizlere. Ve işlem yapmıştım. Yapraktan kohlera çiçeği nasıl köklendirilir diye videolar arayış içerisindeyseniz yine kanalıma göz atabilirsiniz. Gayet güzel bir sonuç oldu. Kanalıma da abone olup aramıza katılırsanız destek olmuş olursunuz bana. Teşekkür ediyorum sizlere arkadaşlar. Şimdi ben bu yapraklarımı yeniden toprağa buluşturacağım. Köklenmiş olan çeliklerimi. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.